Çocuklar, hepinize merhaba. Biliyorsunuz fen bilimleri dersinden yeni bir temaya geçtik. Yeni temamızın adı besinlerimiz. Harika bir konu ve biz bu konu sayesinde günlük hayatımızda besinleri ve onlarla ilgili bilgileri öğreneceğiz. Doğru bilgilere sahip olacağız ve bunu da hayatımıza uyguladığımızda doğru besleneceğiz, sağlıklı besleneceğiz ve çok büyük kazanımlarımız olacak bu konuda. Şimdi gözünüzü kulağınızı dört açıp güzelce beni dinleyin. Hadi başlayalım. Evet, besinleri, öncelikle besin nedir tanımını yapalım. Niçin besin alırız, neden besleniriz? Arkasından besinler konusunu şöyle düşünün. Yani ortada besinlerimiz var. Üç ayrı şekilde besinlerimizi inceleyeceğiz. Birinci inceleme alanımız kaynaklarına göre besinler. Yani besinleri hangi kaynaklardan alıyoruz? İkinci inceleme alanımız besinlerin içerikleri, yani içeriklerine göre besinler. Burada da proteinler, vitaminler, karbonhidratlar, işte yağlar, su, tuz, mineral, bunlara bakacağız. Üçüncüsü de bu besinleri vücudumuza aldığımız zaman bize ne gibi yararları var? Yani biz vücudumuza bu besinleri aldığımızda bu besinler hangi görevleri görüyor? Yani görevlerine göre besinleri inceleyeceğiz. Onda da yapıcı onarıcı besinleri, enerji verici besinleri ve düzenleyici besinleri göreceğiz. Üç ayrı konuda incelediğimizde artık pek çok bilgiye sahip olacağız. Başlayalım. Evet, görüyorsunuz. Yüzmek, kitap okumak, oynamak, işte satranç oynamak, bisiklete binmek, sadece bunlar için değil, hatta uyumak için bile, yani uyurken bile enerji harcarız. Bu yüzden de enerjiye ihtiyacımız vardır. Hatırlayacaksınız, arabaların hareket edip gidebilmeleri için yakıt kullanıyoruz. İşte insanların yakıtları da besinler. Şimdi besinimizin nerelerde kullanıldığına başlayalım. Sonra bir besin tanımı yapalım beraber. Şimdi tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için büyümek, gelişmek, solunum yapmak, hareket etmek, üremek pek çok konuda enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bunlardan yola çıkarak besinin tanımını beraber yapalım. Canlıların beslenmesini, büyümesini ve gelişmesini sağlayan bütün yiyecek içeceklere besin diyoruz.
Büyüyüp gelişmek ve sağlıklı yaşamak için gerekli olan besinleri vücudumuza almaya da beslenme diyoruz. Dengeli beslenme nedir diye soracak olursanız onu da araya sıkıştıralım. Dengeli beslenme her besin grubundan yeteri miktarda ve düzenli olarak almaya dengeli beslenme diyoruz. Yani besin türlerini inceleyeceğiz birazdan içeriklerine göre besinler kısmında. İşte o besinlerin her birini alabilmek, doğru uygun miktarlarda alabilmek ve bunu da düzenli bir şekilde, yani öğünlere yayarak yapabilmek dengeli beslenmek oluyor. Yani her besin grubundan alırsınız ama gün içerisinde belli bir düzenli almazsanız, yani öğünlere uymazsanız, işte akşama kadar mesela sabah kahvaltı yapmadan okula geldiniz. Okulda doğru dürüst bir şey yemediniz akşama kadar, sonra çok acıktınız. Her besin grubundan alsanız bile o saatte hepsini almanız da sağlıksız. Yani öğünlere uyarak ve her besin grubundan almaya düzenli beslenme diyoruz. Bu da çok önemli. Evet, koşarken, yürürken, spor yaparken, yüzerken enerji harcarız ve bu enerjiyi de besinlerden alırız. Besinleri nereden alırız peki? Bunun için pek çok kaynakta iki kaynak gösterilir. Bunlardan biri hayvansal, diğeri bitkisel besinlerdir. Yani hayvanlardan aldığımız besinler ve bitkilerden aldığımız besinler. Ama ben üç kategoride inceleyeceğim. Çünkü sevgili çocuklar, bir besin türü daha var, besin grubu daha var. Onu ne hayvanlardan ne bitkilerden alıyoruz. Genel olarak doğanın cansız olan kısmından alıyoruz. Onu da üçüncü bir alan olarak, kaynak olarak gösterebiliriz. Bitkisel besinlerden başlayalım. Bitkilerden elde ettiğimiz besinler, yani meyveler bu gruba giriyor, sebzeler bu gruba giriyor, tahıllar ve baklagiller bu gruba giriyor. Tahıl nedir diye soracak olursanız sevgili çocuklar, buğday, arpa, çavdar, yulaf, işte pirinç, bunların hepsi tahıl grubuna giriyor. Mısır yine aynı şekilde. Baklagiller grubuna girenleri de hemen söyleyelim. Fasulye, nohut, mercimek, bunlar da bakla, mesela bunlar da baklagiller grubuna giriyor. Bunlar bizim bitkilerden elde ettiğimiz besinlerimiz. Gelelim hayvansal besinlere. Burada birkaç örnekten bahsettik. Et, süt, yumurta, işte tavuk, balık, et yazdık zaten. Neden tavuk, balık yazdık diyeceksiniz ama sevgili çocuklar, eti kırmızı et ve beyaz et diye ayırıyoruz. Tavuk ve balık beyaz et oluyor. Koyun, inek, keçi gibi hayvanlardan elde ettiğimizde de kırmızı et diyoruz. Onu da söylemiş olalım. Buraya balı da ekleyelim mesela. Bal da biliyorsunuz hayvanlardan elde ediliyor.
Az önce sözünü ettiğim işte yani ne bitkilerden ne hayvanlardan elde ettiğimiz şeyler de var ya da onlardan dolaylı elde ettiğimiz şeyler var. Ama direkt aldığımız cansız doğa kaynaklı besinler, yani su doğada var. Mineraller yine biliyorsunuz mineralleri biz bir önceki ünitemizde işlemiştik. Kayaçlar minerallerden oluşuyordu. Farklı renklerde olabiliyordu. Kayaçlara rengini veren, sertliğini, yumuşaklığını, kayaç özelliklerini sağlayan şeyler minerallerin çeşitliliğiydi. İşte o mineraller toprağa karışıyor. O topraktan süzülen suyla beslenen bitkilere geçiyor. O bitkileri yiyen hayvanlara geçiyor. Biz direkt doğadan da alabiliyoruz. Böylece bitki ve hayvanlardan da alabiliyoruz. Onu da unutmayalım. Şimdi dedik ya, kaynaklarına göre inceledik. Şimdi görevlerine göre inceleyeceğiz. Yani vücudumuza girdiğinde ne yapıyor bu besinler? Her birinin ayrı görevi var ve onlar bu görevlerini hiç aksatmıyorlar. Bunu üç ayrı grupta inceliyoruz. Enerji verici, yapıcı onarıcı ve düzenleyici besinler. Şimdi enerji verici besinler, yapıcı onarıcı besinler ve düzenleyici besinler 5 ayrı besin grubunu içeriyor. Bunlar da biraz sonra göreceğimiz içeriklerine göre besinlerde tek tek ele alacağız. Yani burada gördüğünüz karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, mineral, su, bunları biraz sonra ayrı ayrı inceleyeceğiz, örneklendireceğiz. Görevleri nelerdir, almazsak ne olur, hepsini öğreneceksiniz. Şimdi tekrar bu sayfaya geri dönelim. Bakın, enerji verici besinler iki ayrı besin türü. Hem karbonhidratlar hem yağlar. Ama şunu şimdiden söylemiş olayım da öncelikle karbonhidratlardan alıyoruz enerjimizi, daha sonra yağlar. Karbonhidratlara önceliği vermemizin sebebi şu sevgili çocuklar. Enerji vücudumuzun ihtiyacı biliyorsunuz ve o enerjiye hemen ulaşmak istediğimizde karbonhidratları seçiyoruz. Çünkü karbonhidratlar, yani biz seçmiyoruz, vücudumuz seçiyor tabii de, karbonhidratlar vücudumuza girdiğinde çok çabuk parçalanıp hemen enerjiye dönüşebilir. Bu yüzden de öncelikle karbonhidratlar, daha sonra yağlar diyoruz. Bunları biraz sonra tekrar inceleyeceğiz. Şimdi geçelim yapıcı ve onarıcı besinlere. Bunlar proteinler. Peki yapıcı ne, onarıcı ne? Birazdan onlara da bakacağız ama ben yine de şöyle bir size ön bilgi olarak söyleyeyim. Şimdi yapıcı demek yapan, yani meydana getiren anlamında. Proteinlerin yapıcı özelliği şudur. Vücudumuzu yapar, yani büyütür, yani geliştirir. Hücrelerimizi yeniler, yeni hücreler oluşturur.
Onarıcı kısmı ise adı üstünde onarmak, tamir etmek. Yani bozulmuş bir şeyi eski haline getirmeye çalışmak. Yani onarıcı dediğimizde de vücudumuzda diyelim ki bir yaramız var ya da kırık var kemiklerde. Buna benzer ortaya çıkan aksaklıkları onaran ve düzelten özellik diyoruz onarıcı olmasına da. Yani proteinler vücudumuzu hem büyütüyor, hem geliştiriyor, hem de onarıyor. Gelelim düzenleyici besinlere. Düzenleyici besinlerin görev olarak işte yapar, geliştirir, büyütür, enerji verir diyeceğimiz bir şey yok. Daha genel yararı var. Şöyle, bütün organlarımızın düzenli çalışmasını sağlar her şeyden önce. Ve vücudumuzun direncini, yani bağışıklık sistemini, hani vücudumuza giren mikroplarla savaşan askerlerimiz var ya bizim, onların güçlü olmasını sağlar ve eksikliklerinde de pek çok hastalıkla mücadele etmek zorunda kalabiliriz. Su yine bu grup içerisinde. Susuz zaten yaşam olmaz biliyorsunuz. Su da vücudumuzun kan akışını sağlar. Artı vücudumuzun ısı dengesini sağlar. Yani vücut ısımızın her yerinde aynı olmasını ve sabit olmasını sağlar. Zaten biliyorsunuz günlük yaşantımızda belli bir miktar suyu biz hem boşaltım yoluyla, yani boşaltımın iki türüyle de kaybediyoruz. Onu yerine ancak yine suyla koyabiliriz. Şimdi devam edelim. Tek tek bakalım. Enerji verici besinler vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılar. Yapıcı onarıcı besinler vücudumuzun büyüme, gelişme, onarım, iyileşmesini sağlar. Hani dedik ya, büyüme ve gelişme işin yapıcı kısmı. Onarım ve iyileşme de onarıcı kısmı yani. Öyle düşünelim. Düzenleyici besinler organ ve yapıların düzenli çalışmasını sağlar. Şimdi iki ayrı yönden inceledik. Geldik üçüncü yöne, yani besinlerin içeriklerine göre değerlendirmeye. Burada 5 grup var. Az önce zaten gördünüz. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, su, tuz ve mineraller diye bunları tek tek inceleyeceğiz. Bakalım. Proteinlerden başlayalım. Proteinler sevgili çocuklar resimde görüyorsunuz zaten. Et, süt, yumurta, balık bunlar var tabii ki ama bunların yanında sadece hayvanlardan elde etmiyoruz proteinleri. Bitkisel proteinler de var. Birazdan göreceğiz. Öncelikle vücudumuzdaki görevlerine bakalım. Yapıcı ve onarıcı demiştik. Temel yapı birimimizdir. Canlıların büyüyüp gelişmesini, yaraların iyileşmesini sağlar. Proteinler büyüme ve gelişme sırasında yapıcı görev alarak kas ve zeka gelişimi, boy uzaması, saç tırnak uzaması, bunların hepsi büyüme ve gelişmenin birer örneği biliyorsunuz. Bu görevleri yapıcı görevi. Şimdi devam ediyorum. Vücuttaki yaraların iyileşmesi. Bu da onarıcı görevi. Ayrıca yine proteinler, tıpkı vitaminler gibi vücudumuzun mikroplara karşı savunmasında görev alan antikorların yapımında görev alır. Proteinler bitkisel ve hayvansal olarak iki ayrı grupta incelenebilir. İnceleyelim o zaman biz de. Et, yumurta, süt, peynir, yoğurt, tavuk, balık bunlar protein açısından zengin hayvansal besinler. Peki bitkilerden nereden alabiliyoruz? Mesela et yemiyor olabilirsiniz ya da yeterince tüketmiyor olabilirsiniz. O zaman bitkilerden de protein alabileceğinizi lütfen unutmayın. Tahıllardan alabilirsiniz. Baklagillerden, özellikle fasulye, bakla, nohut bunlardan alabilirsiniz. Kuru yemişler de var, fındık, ceviz gibi. Ama lütfen şunu unutmayın. Yani hemen tahılı görünce proteine kodlamayın kafanızda. Neden diyeceksiniz? Çünkü besinlerin içerisinde bu besin türlerinden birden fazla olabilir. Yani bir besinde hem protein, hem yağ, hem vitamin olabilir. Ama o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? En fazla hangi besinden varsa önce onda olduğunu düşüneceğiz. Mesela tahılların hepsi karbonhidrattır. Ağırlıklı olarak onu karbonhidratlar grubunda incelemekte fayda var. Evet, dengeli beslenmek için hem hayvansal hem bitkisel besinlerden yeterince almalıyız. Peki proteini aşırı tüketirsek ne olur? Onun sonucunda da ortaya çıkan bazı hastalıklar var. Yağlar ve karbonhidratlar da bu arada yapıcı onarıcı ama ne demiştik? Onlar ağırlıklı olarak başka yani daha fazla diğer gruplara dahil olduğu için bunları tek başına bu grupta incelemiyoruz. Evet, enerji verici olarak öncelikle karbonhidratlar kullanılır. Söylemiştim. Çünkü karbonhidratlar yağlar ve proteinlere göre daha kolay parçalanır. Daha çabuk enerjiye dönüşür, pratik bir yoldur. Besinler yapılarında en çok bulunan besin içeriğine göre sınıflandırılır. Söylemiştik. Besinlerde birden fazla besin içeriği bulunabilir. Bunu da yine söylemiştik. Mesela et tabii ki etin içinde yağlı kısımlar da var. Yani ette protein var ama yağ da var. Ama ağırlıklı olarak protein olduğu için onu protein grubunda yazıyoruz. Evet, ikinci başlığımız vitaminler. Vitaminler sevgili çocuklar sebze ve meyvelerde bulunuyor öncelikle. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yaparlar. Bunu söylemiştik.
Vücudumuzun direncini artırır, hastalıklara karşı korurlar. Onlar da tabii ki büyüyüp gelişmemize yardımcı olur. Neye yardımcı olur? Proteinlerin vücudumuzu büyüyüp geliştirmesine yardımcı olur. Birinci sırada onlar vardı, unutmayalım. Organlarımızın düzenli çalışmasını sağlar. Bu önemli. Meyve ve sebzelerde de bol miktarda bulunur. Yeterince almazsak ne olur? Vitaminleri yeterince almazsak vücudumuzun direnci azalır ve hasta olabiliriz. Gelelim suya. Su vücudumuzun yaklaşık 4'te 3'üdür. Yani %70'i diyelim. Su ihtiyacını su ve su içeren yiyeceklerden karşılarız. Bunu biraz sonra anlatacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi vücudumuzun %70'i su değil mi? Ama şöyle baktığımız zaman hiç de böyle önemli bir bölümümüz suymuş gibi görünmüyor. Bunu lütfen şöyle algılamayın. Yani işte mesela salatalık sulu bir sebze. Şimdi salatalığı sıktığımız zaman suyu çıkıyor. Hatta böyle kestiğimiz zaman, böldüğümüz ya da ısırdığımız zaman da etrafa su sıçrıyor. Şimdi bizde durum böyle değil. Bizde vücudumuzu oluşturan yapı taşlarımız hücreler biliyorsunuz. Hücreler de şöyle, yani ben kafamda şöyle canlandırıyorum. Size de örnek olarak bunu söylüyorum. Bir balon düşünün. Balonun içine böyle kabuklarıyla bir ceviz attınız. Şimdi bu ceviz bu hücremizin çekirdeği olsun. Balonumuzu şişirdik ve içini suyla doldurduk, bağladık. Bu balonun dış kısmı, yani balon hücremizin dış zarı oluyor. Yani hücre zarı. İşte balonun içini suyla doldurduk ya, hani ceviz ve balonun arasında ne var? İşte burada özellikle bizim su dediğimiz şey hücre sıvısı. Şimdi hücre sıvısı da var ve o zaman ne oluyor? Vücudumuzdaki hücrelerin içerisinde ama hapsolmuş bir şekilde su var. Ha bu su hep böyle kalıyor mu? Tabii ki değil. Hücre zarı geçirgen, kullandığı suyu çeşitli sebeplerden dolayı da dışa atabiliyor. Kan dolaşımıyla tekrar alıyor. Bunlar daha ileriki sınıfların konusu ama kafanızda canlansın istedim. Yani neden vücudumuzun önemli bir bölümü su? İşte hücrelerimizin içi su olduğu için. Evet, su iyi bir çözücüdür. İçinde vücut için gerekli olan mineraller çözülmüş olarak bulunur. Kana akıcılık sağlar. Burası çok önemli. Bu sayede besin ve oksijenin taşınmasına yardımcı olur. Vücudumuzun sıcaklığı yükseldiğinde terleme yoluyla su dışarı atılarak vücut sıcaklığı ayarlanır. Bu yüzden biz sıcak havalarda daha fazla su içeriz.
Tüm besinlerin içerisinde su var ama aynı miktarda değil. Zaten sulu olanları biliyorsun. Mesela karpuz sulu bir besin. Salatalık %95'i neredeyse tamamına yakını su. İşte çiğ yumurtanın %74'ü su. Ama yer fıstığı, yani kuru yemiş, adı üstünde kuru, %3'ü su sevgili çocuklar. Gelelim minerallere. Mineraller tüm besinlerde bulunuyor. Yani mineralleri bu arada hani proteinler gibi, karbonhidratlar gibi böyle kaşık kaşık ya da böyle alıp yemiyoruz. Yani doymak amacıyla değil. Mineraller vücudumuzun tamamında gerekli bir besin türü. Nereden buluyoruz? Mesela kayaçlardaki tuzlar ne oluyor? Şimdi beraber bakalım. Yağmur, rüzgar, sıcaklık farkı. Lütfen bunu hatırlayın birinci temamızdan. Kayaçlar nasıl toprağa ve kuma dönüşüyordu? Buradan hatırlayalım. Gibi faktörlerin etkisiyle ufalanarak toprağa karışıyor. Bunu anladık. Topraktaki mineraller suyla, o suyu alan bitkiyle birlikte bitkiye geçiyor. Biz o bitkileri yediğimiz zaman da mineral alıyoruz. O bitkileri yiyen, onlarla beslenen hayvanlar da bu mineralleri vücuduna alıyor. Biz o hayvanların etlerini yediğimizde de mineral alıyoruz. Yani farklı farklı şekillerde mineraller vücudumuza giriyor. Ve su ve mineraller demiştik düzenleyici olarak görev yaparlar diye. Şimdi kemiklerimizin yapısında bulunur. Örneğin kalsiyum. Kalp atışlarımızın düzenli olmasını sağlar. Organlarımızın uyum içerisinde çalışmasını sağlar. Kemiklerimizin, dişlerimizin sağlıklı olmasını sağlar. Ve yine mineraller süt, sebze ve tahıllarda, proteinli besinlerde, suda, bazı meyvelerde, kuru yemişlerde hepsinde bulunabilir. Evet sevgili çocuklar, size şu ana kadar hepsini anlattım ama anlatmadığım bir şey var bir de. Yağları hatırlayalım. Yağlar da yine bitkiler ve hayvanlardan elde ediliyor. Bitkilerden elde edilenler işte ayçiçek yağı, mesela mısır yağı olabilir, fındık yağı, işte cevizin bile yağı var artık biliyorsunuz. Bunlar bitkisel. Bir de hayvansal yağlar var. Hayvansal yağlarda bizim anlatalım bunu da iki çeşit yine. Biri çocuklar kuyruk yağı dediğimiz koyunların, kuzuların işte böyle hani özellikle kuyruk bölgelerinde böyle sallanır, hani kedilerin, köpeklerin kuyruklarına benzemez, hatırlayacaksınız. Onlar yağlarının depolandığı yerler çünkü. Oradaki yağlar beyaz. Bunun dışında yine hayvansal yağ dediğimiz ama hayvanlardan elde ettiğimiz tereyağı var. Bu da işte sütten, biliyorsunuz ayrandan, yani onlardan değişik yöntemlerle elde edilen tereyağı var. Bunlar hayvansal yağlar. Hayvansal yağlardan da bitkisel yağlardan da tüketmeliyiz. Bunlar yararlı. Ancak zararlı olan, damarlarımızı tıkayan sevgili çocuklar, bunların dışında trans yağlar işte ya da margarin dediğimiz yani sıvı yağların yapay bir şekilde doyurulmasıyla ortaya çıkan farklı bir yağ türü, onların zararlı olduğunu biliyoruz. Satın aldığımız ürünlerde, tükettiğimiz ürünlerde lütfen içindekiler kısmına bu tür yağların olup olmadığını anlamak için dikkatlice bakalım. Anlatmak istediklerim bu kadardı ama yağların bir görevi daha var, onu söyleyeceğim. Bir de atladığım bir ayrıntı var, onu söyleyeceğim. Bilgi olarak bulunsun. Böylece bitireceğiz. Şimdi yağların görevi, bir kere mesela yağlar vücudumuzda derinin altında, organların etrafında depolanır belli bir oranda, ölçüde. Bu arada fazlası kilo almak anlamına geliyor tabii. Fazlası da depolanıyor çünkü. Yağlar vücudumuzu dış etkenlere karşı korur. Organları dışarıdan gelecek darbelere karşı korur. Yine aynı şekilde bizim soğuğa karşı korur. Mesela kutuplarda yaşayan işte kutup ayılarının, penguenlerin, işte fok balıklarının nasıl da böyle vücutlarının yağlı olduğunu gözünüzün önüne getirin. O soğuk iklimde, o buzda bu şekilde yaşayabiliyorlar sevgili çocuklar. Bir de yine karbonhidratları anlatırken söylemem gereken bir şey vardı. Beynimiz sadece karbonhidrattan enerji alır çocuklar. Onun için karbonhidratların böyle bir önemli özelliği de var. Evet, pek çok değişik açıdan besinlerimizi inceledik. Size hayatınızda kullanabileceğiniz önemli bilgiler, ipuçları verdim. Artık bu tema bittiğinde daha sağlıklı besleneceğinizden eminim sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.